Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, değerli takipçilerim, abone olun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Dragon Mania efsanelerine devam ediyoruz ve arkadaşlar neler neler oldu. Dün akşamdan beri inanın uyku uyamıyorum ve böyle bir şey olamaz diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dün Otto'yu çıkarmak istedik ve Otto çıkmadı ve bir sürü çift yumurtalarım vardı burada kuluçkahanelerimde ve arkadaşlar ben de yeni bir yumurta istedim. Emrullah'ın dediği bir şey vardı. Ateşle rüzgarı bir kere büyüle on altıncı seviyeye kadar besle demişti abi demişti ve leopar ejderi çıkarmak için bir tane çiftleştirme yap demişti. Ben de o çiftleştirmeyi burada gerçekleştirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi, ama bana vermiş olduğu yumurtada duman ejderi, birazdan onu da çatlatacağız. Ben gerçekten paniğe kapıldım ve o esnada dedim ki yarın bir tane yumurta çatlatmamız lazım dedim ve oyun bize mükemmel bir şans tanıdı. Bir tane kartım vardı. Kart açtım ve parçacıklardan buradan mükemmel bir ejder geldi. Arkadaşlar birazdan sizinle paylaşacağım nasıl bir ejder olduğunu. Arkadaşlar yumurtası da gerçekten mükemmel. Çok fazla konuştum arkadaşlar. Siz de hemen gidip şimdi abone tuşuna basıyorsunuz ve like'lerinizi patlatıyorsunuz. Mükemmel bir video yine sizlere bekliyor. Haydi bakalım, takipte kalın. Let's go diyorum ve işte oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ve ilk başta şu yumurtamı bir çatlatalım. Şu bende vardı zaten. Hemen çatlatıyorum ve onu satacağım direkt olarak. Geiger ejder var bende. Sat gitsin ve sattık arkadaşlar. Ve buradaki ejderimi de geçeceğim. Hemen buradan bir tane yumurtlatma objesi vardı bende. Onu aldım. Hemen buradan bunu tümünü geç diyorum ve mis gibi yepyeni ejdere kavuşuyoruz bugün de. Bu çok şükür bugün de yumurtasız kalmadık. Yine yumurta çatlatacağız. Yeni bir ejdere sahip olacağız. Benim için çok önemli her gün bir tane ejder çıkması. Tabii ki kısmet olmaz, bir gün çıkmayabilir arkadaşlar. Bu şans işi ama gerçekten şu an çok mutluyum ve karşımda mükemmel böyle bir tane yumurta var. Böyle sargı bezli bir yumurta. Acaba nasıl bir yumurta arkadaşlar? Nasıl bir ejder arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden onu çatlatıyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyoruz ve mumya ejder. <laughs> Arkadaşlar çok istediğim bir ejder gerçekten. Mükemmel bir ejder karşınızda, gerçekten çok iyi yapmışlar arkadaşlar ya. Hemen yerleştireceğim. Hatta onu direkt şuraya efsaneye bir çakalım. Daha sonra bakarız yerine değiştirmek için. Haydi bakalım, mumya ejder bizimle birlikte olacak arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten, oyun bana mükemmel bir şans tanıdı ve bunun da parçacıklarını topladık. Mumya ejderi geliyor.
Abone oyun ailesine birlikte oluyor diyoruz ve hemen gidip besleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın ya, çok da güzel yapmışlar harbiden ya. Bakalım büyük halini merak ediyorum ben gerçekten. Hadi şöyle bir besledim. Gel bakalım şurayı. Mumya ejder yürüsün. Gelsin şöyle bir ortaya. Alalım bunu ortaya. Hop hop hop. Zıpla bakalım kardeşim. Yes be. Haydi bakalım şimdi büyütüyoruz. Dördüncü seviyede büyüyecek şimdi. Hoppa işte be aga be. <laughs> Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Kanatlarına bakın ya. Böyle sargı bezlerine sarmışlar. Bu aslında ölü bir ejder. Mumyalanmış bir ejder. Çok da güzel yapmışlar. Hemen onuncu seviye getireceğim arkadaşlar. Hoppa işte mükemmel diyoruz. Mükemmel diyoruz. onuncu seviyeye getiriyoruz. Let's go arkadaşlar. Haydi bakalım. Ve şimdi şimdi bugün yine çarkımız var. Yorumlarımız var. Şuradaki yumurtayı da hemen burayı koyacağım. Bunun kaç saati var? kırk dört dakikası var. Bunu da hemen geçeriz birazdan. Zaten birazdan yine eğer çark çevirdik mi reklam izlemek zorunda kalacağız. O esnada onu da geçerim diyorum. Mükemmel diyoruz ve şimdi vakit kaybetmeden çark çeviriyoruz. Dün çevirmemiştik. Dün Otto'yu denemiştik. Bugün de çark günümüz biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Merak ediyorum. Böyle shuffle çektik. Spin dedik. Bakalım şanslı kişi kim gelecek? Picklewheel nokta com üzerinden yapıyorum. Arkadaşlar ellerimiz havada. Kendi kendimi durdurmuyorum. Siz de girip o siteden böyle çarklar edinebilirsiniz. Gerçekten güzel bir sistem yapmışlar. Hiçbir şekilde hilesi hurdası yok arkadaşlar. Hadi bakalım şanslı kişiyi arıyoruz. Ve şanslı kişi kim? Mercan Kabilesel Queen Rose, yani eski adıyla Rose Queen. <laughs> Mercan'la Kabilesel Ejder'i çiftleştireceğiz. Queen Rose'a da buradan teşekkürler ediyoruz ve çok mutlu oldum gerçekten o çıktığı için. Haydi bakalım. Şimdi let's go diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz ve hemen şurada yavrulatma inime giriyorum ve bakalım kardeşimiz ne demiş, tekrardan bir göz atalım. Mercan Kabilesel demiş. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Mercan'ı bir alalım. Kabilesel'i de bir alalım arkadaşlar. Kabilesel, Kabi, Kabi, Kabilesel ejder de geldi. on bir olası sonuç. Oy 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 arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel. on bir tane olası sonuçlarımız var. Umarım fazla bir şey çıkarmamışıktır. Haydi bakalım. Bayağı da bir şey çıkarmışık. Neyse sıkıntı yok. Queen Rose'a buradan teşekkürler ediyoruz. Bakalım onun şansına, sizlerin enerjisine bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel bir ejder yine istiyoruz. Yavrulat diyoruz. Haydi bakalım. Let's go, gelsin bakalım güzel ejder. Hayır hayır. Buz ejder mi çıktı bana ya? <laughs> Neden böyle çıkıyor arkadaşlar gerçekten en azından Saati azmış. bir saat otuz dakika diyor. Hemen bunu geçeriz. Sıkıntı yok. Olsun Rose Queen. Sana da çok teşekkürler ediyorum. Hadi şimdi bakalım bu süreyi geçip geri geleceğim. Let's go. Evet şimdi değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi buradaki reklamları da geçtim. Hemen kuluçka haneme koyuyorum ve bir saat elli dokuz dakikası varmış. Onu da bir şekilde geçeriz. Bu esnada da duman ejderimizi burada hemen çatlatalım. Onu da reklamlarını izleyelim arkadaşlar. Hemen duman ejderimiz de burada var bize zaten. yüz altınmış zaten veriyoruz. Boşalttık inimizi de ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Böyle yapma inimizi bir açalım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi çarka devam ki. Queen Rose'a bugün buradan teşekkürler ediyoruz ve kaldırıyoruz listeden kendisini ve buradan çarpı işaretinden sildik arkadaşlar. Şimdi bir tane daha e, shuffle çekelim, karıştıralım yani ve spin diyelim. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Ben de çok merak ediyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, kim geliyor? Kim geliyor? O şanslı kişi kim olur acaba? Merakla bekliyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Dönsün çarkımız, dönsün, dönsün, dönüyor ve geliyor. Yavaşladı. Az kaldı. Geliyor ve geliyor. Dağ ve Mercan Emre Yıldırım kardeşim. Emre Yıldırım kardeşim de çıktı. Çok şükür, bin şükür çarkta Dağ ve Mercan'ı yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım oyuna geçelim. Dağ ve Mercan. Let's go diyoruz. Hemen buradan Dağ'ı seçiyorum arkadaşlar. Aa, Dağ çıktı zaten. Dağ ve Mercan arkadaşlar. Umarım güzel sonuçlar elde edebiliriz. O sonuçlar iki. Çok iyi. Haydi bakalım arkadaşlar. Neymiş bu olur sonuçlar? Oo, bir tane burada bir yumurta var. Bir de burada bir yumurta var. Diğerleri bayağı bir <laughs> çıkarmışık. Ya şans işi. Muhtemelen yine çıkmayacak ama belli de olmuyor. Bazen böyle diyoruz. Çat diye yakalıyoruz bir ejder. Arkadaşlar yapacağız tabii ki. Burada kardeşimize çok teşekkür ediyoruz Emre'ye. Haydi bakalım. Yavrulat dediğim. Haydi şansımıza gelsin. O ejderlerden bir tanesi gelsin. Kavun geldi. <laughs> Kavun çıktı karşımıza. Olsun arkadaşlar. Deniyoruz şansımızı. Çıkarsa çıkacaktır. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Bu kavunu da bir geçelim. Az süresi varmış. Onu da geçeceğim. Haydi bakalım bir sonraki çarka geçeceğiz. Let's go. Evet kardeşlerim ve onun da reklamlarını geçtim. Kavunu da şöyle bir koyalım. Ve şimdi üçüncü çarkımıza geçiyoruz. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Bakalım bu sefer. Haydi bakalım Emre Yıldırım'a da teşekkürler ediyoruz kardeşimize. Olmadı. Olsun. Bir sonrakine olur diyoruz. Haydi bakalım buradan Emre Yıldırım'ı da kaldırdık. Bir tane daha böyle bir karıştıralım arkadaşlar. Ve şanslı kişiyi seçelim buradan. Bakalım her şey yolunda ve ellerimiz havada arkadaşlar. Bakalım kim gelecek, merakla bekliyoruz. Bu arada siz de arkadaşlar like'leri atmayı unutmayın. Yorumları süper yapıyorsunuz. Orada like tuşuna bir basarsanız beni mutlu edersiniz.
Abone olmayan varsa abone tuşunu da çatlatsın arkadaşlar. Bakıyorum çok güzel ilerliyoruz. Daha da büyük hedeflerimiz var. Onları da yapacağız. Haydi çark dönüyor dönüyor, dönsün artık ve dursun artık diyoruz. Ve bilen bilir zaten, ben hiç dokunmuyorum. Kendi duruyor. Ellerim zaten burada arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim kameraya. Ve geliyor geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Allah'ım sanki gördüm. Ve su artı boşluk. Gülşah Deniz kardeşimiz geliyor. Gülşah Deniz kardeşimiz geliyor. Onur kıl payı kaçırdın. Züveyi kardeşim Onur gitti. Onu da görmüştüm. Hadi bakalım su artı boşluk Gülşah Deniz kardeşimizin istediğini yapacağız bakalım. Su ve boşluk yapmamıştık sanki hiç ya. Bakalım arkadaşlar, su gelsin burayı. Su ejderimiz neredesin sen? Neredesin sen? Su ejder burada ve kardeşimiz e, boşluk demiş. Boşluğu da alacağız. Umarım bir şeyler çıkar. Bir şeyler çıkar. Olası sonuçlar vardır. Güzel. Bir tane olası sonuç. Aga be, çok iyi. <laughs> Elimizde bir tane ne varmış? Yağmur ejder. Bir de bize olmayan bir ejder. Arkadaşlar bana böyle gelin işte ya. Çok fazla olası sonuç istemiyorum. Böyle iki taneli gelin. Yani yarı yarıya şansımız olsun. Ne güzel işte ya. Keşke çıksa. Şuradakini istiyorum. Şuradakini istiyorum. Bana olmayan ejder istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu kimse söylememişti bana. Su ve boşluk Gülşah kardeşimize teşekkürler ediyoruz. Belki de öteki ejder çıkacak. Haydi bakalım şansımızı toparlayalım. Hadi gelsin artık güzel. O bize yeni bir ejder istiyoruz. Aga be. <laughs> Aga be, yağmur ejder çıktı. Gördünüz mü? yüzde elli şansla. Ya gerçekten benim şansım ne bahtsız bir adamım ben ya. Gerçekten çok şanssızım. yüzde elli şansla yeni bir ejder alacaktık. Ama şunu aklımda tutacağım. Suyla boşluk. Ondan güzel bir ejder çıkıyormuş arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Let's go diyoruz. Bunu da geçeceğim. Ve bir sonraki çarka inşallah geçeceğiz diyoruz. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bütün reklamları da izledim. Şuradan hemen yumurtamı çatlatıyorum. Ve buradan çıkacak kişi buz ejder, o da var bende, onu da satıyorum zaten dört yüz altmış, iyi oldu bari, süreleri az olan ejderler çıktı. Hemen şuradaki çıkartmış olduğumuz yumurtayı da koydum, onun da süresi az. Şimdi bir sonraki çarka geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım çark çevirmek de gerçekten çok keyif verici. Gülşah Deniz kardeşimize buradan teşekkürler ediyoruz ve Hide Joyce diyoruz ve kapatıyoruz ve Gülşah'ı da buradan kaldırıyoruz ve arkadaşlar şimdi bir tane döndüreceğim, yani doğrusu karıştıracağım ve bir daha spin tuşuna basıyorum. Haydi bakalım bir sonraki şanslı kişi kim olacak? Artık bir tane ejder çıkartalım da ne olacak? Haydi arkadaşlar ejderleri bekliyoruz. Yeni bir ejder gelsin. Bugün yarın doğrusu bir tane ejder çatlatmam lazım. Arkadaşlar her gün bir tane ejder çatlatıyoruz. Elimizden geldikçe çok şükür bize oyunda biraz hani şansımız da yaver gidiyor. Elimizden geldikçe çıkıyoruz. Bir otto çıkmadı bize yani.
<laughs> Diğerleri maşallah diyelim. Güzel ejderlere kavuşuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, bugün de çok güzel mumya ejderi aldık. Yarın da bir ejder istiyorum. Yeni bir ejder, böyle şaşırılabilecek bir ejder diyoruz ve şark durdu. Gelen kişi Tik Tak artı katil Minecraft Pro'su. Ve tebrikler kardeşim. Minecraft Pro'sunu Tik Tak, Tik Tak'la hiç çiftleştirme yapmadık. Onu da yeni çıkarmıştık arkadaşlar. Haydi bakalım, merak ediyorum bakalım Tik Tak'la nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Haydi let's go diyoruz ve Tik Tak'ı bir alalım bakalım. Haydi bakalım Tik Tak şans getirsin bize. Yeni ejderimiz Tik Tak, Tik Tak, tik tık yazacağım herhalde. Evet, tık yazdım ve geldi. Bakalım ve ne demiş? Katil demiş. Oy oy oy. Katil ejder de gelsin. Yine ı'larla i'ler karışıyor burada. Katil ejder de burada. Olsun, üç tane var. İnşallah güzel sonuçlar. Bayağı iyi, fazla fena çıkarmamışık arkadaşlar. Güzel sonuçlar da elimizde mevcut. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı? Haydi şu tik tak bize şans getirsin. Kardeşim Minecraft Pro'su da bize şans getirsin diyoruz ve enerjimizi yüksek tutuyoruz ve üç, iki, bir let's go diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Çıksın artık bir ejder. Geldi bize jilet ejder. <laughs> Ya jilet geldi ya. Aa, bu olmayacaktı. Niye jilet geldi? Keşke başka birisi gelseydi arkadaşlar. Bilmiyorum artık süren var mı? Reklam izleme süreleri var mı? Geçmeye çalışacağım. Eğer geçemezsem de artık let's go diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün reklamları izledim ve artık yirmi bir dakika süresi kaldı. Burada daha da reklam ve izleme vermiyor. Ama ben burada o esnada kavun ejderimin reklamlarını da izledim. Onu bir çatlatalım. En azından kuluçka hanemiz bir boşalsın arkadaşlar. Ve kavun ejderimizi de bir satalım şu tatlı şeyi. Gerçekten e, <laughs> çok da tatlı. yedi yüz elli altın yaptı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hemen bunu elmas verip geçeceğim artık. Ve sonra son bir şey yapacağım arkadaşlar. Ve o da şimdi birazdan sürpriz olacak. Tümünü geç diyorum. Hadi bu jilet ejderi bir tümünü geçelim ve kuluçka hanemize koyalım. Bugün yine hiçbir ejder çıkartamadık ama olsun diyorum. Şimdi burada biliyorsunuz ki haftanın ejderine çok az kaldı. Arkadaşlar bugün son gün, zaten bu video yayında olduğunda artık süresi bitmiş olacak. Yeni bir ejder gelmiş olacak ve ben bu süre içinde haftanın ejderini hiç yavrulatmadım. Otto'yu bayağı denedik ama haftanın ejderini, Kaya'yı hiç yavrulatmadım ve ikisi de var elimde. Bakalım çarkımızda bugün yeterince çevirdiğimize göre arkadaşlar ben bunları bir yavrulatmak istiyorum. Bakalım belki şansımıza haftanın ejderi <laughs> çıkacak bize.
Ama bakalım ne olacak, görüyorsunuz gibi bir saat yirmi yedi dakikası kalmış arkadaşlar yukarıda da. Aa, bitiyor artık yani. O yüzden yavrulat diyeceğim. Bakalım kaya ejderimiz gelecek mi arkadaşlar, bizimle birlikte olacak mı? Ama sonuçlar gördüğünüz gibi kaya burada. Kaya ejderi haftanın ejderi. Güzel de sonuçlar varmış aslında. Belki kaya çıkmaz da başka bir şey çıkar inşallah. Belki de kaya çıkacaktır arkadaşlar. Haftanın ejderi de çıkabilir. Tek de çıkartabilir miyiz? Hiç denemedim çünkü on altı tane burada görüyorsunuz deneme hakkımız vardı ve hiç denemedim. Ve ilk defa da tek de çıkartırsak mükemmel olur. Çıkartamasak da canımız sağ olsun diyoruz. Haydi gençler, üç, iki, bir, let's go. Yavrulat dedim. Çıkıyor mu? Kaya ejder tekte mi çıkıyor? Arkadaşlar <laughs> kaya ejder çıkmadı. Ama farklı bir yumurta çıktı karşımıza. Çok şükür on yedi saati varmış. Yeniden bir yumurtaya kavuştuk arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel gerçekten. Bunu yarın çatlatabilir miyim bilmiyorum. Bayağı bir uzun süresi var. Yani on yedi on sekiz saat süresi var. Ama güzel bir yumurtadır inşallah diyorum. Işıktan da gördüğümüz üzere bunu bir arkadaşımız bize yorumlarda bahsetti. Destansı bir yumurta olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama çok iyi oldu. Son anda bir tane yumurta yakaladık. Haydi bakalım hafta ejderini denemiş olduk. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi yorumlara geçiyoruz. Let's go. Dünkü videomun yorumları da gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yine Yiğit birinci olmuş kardeşim. Tebrikler. Bana çok destek oluyor. Vallahi çok seviyorum seni kardeşim. Diğer arkadaşlarımız da öyle tabii ki. Emirhan Veli Ata ikinci olmuş kardeşim. Gladyatör Mert abi, Kanasan, Elif veya Mete, ikisini de buradan çok sevdiğimi söylüyorum. İki kardeş onlar da biliyorlar kendilerini. Let's go diyoruz arkadaşlar. Onları çok seviyorum. Harun Ünver ilk abi seviyorsun. Harun'u da buradan teşekkürler. Kalpler, kalp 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 gönderiyoruz. Yorumları unuttuk geçen sefer. <laughs> Geçen videoda unutmadık da arkadaşlar bazen yetiştiremiyorum. Biliyorsunuz ki dün biraz edit falan yaptım. Ondan sonra yorumlara da zaman kalmadı. Hani biraz da benim de dışarıda bir işlerim vardı. O yüzden de yorumları koyamadım. Özür diliyorum ama tabii ki anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Ben de insanım sonuçta. Elimden geldiği kadar gerçekten size bunu samimiyetle söylüyorum. Elimden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama daha da iyi olacağız diyorum. Hadi bakalım, mükemmel demiş Yiğit kardeşim. Kral abim gene yapıştırdın mük videoyu demiş. Eyvallah. İlk like ilk beğeni demiş. Mükemmel, teşekkür ederim. Kral demiş. Of ilk atacaktım demiş. Olsun kardeşim, ne olacak ki? Mesut, onu da çok sevdiğim buradan söylemek istiyorum. Emrullah Sözlü abi gladyatör ejderin hayırlısı olsun. Emrullah teşekkür ederim kardeşim. Onu da çok sevdiğimi buradan söylemek istiyorum. Abi istediğim Otto introsu yaptığın için teşekkür ederim. Ne demek kardeşlerim? Siz isterseniz ben yapmam mı? Elimden geldiği kadar dediğim gibi ne varsa yapmak istiyorum. on üçüncü Benim altıncı like demiş Voix'im, sağ ol, teşekkürler kardeşim. Çok seviyorum gerçekten. Abi video çok kısa olmuş, on beş dakika olmuş, yirmi dakika yapsan bari demiş, bana kızmış. Olsun kardeşim, dediğim gibi az önce yaptım. Burada da zaten Mesut'a da yazdım. Bugün biraz işim vardı dışarıda Mesut dedim, o yüzden kısa tuttum dedim. Arkadaşlar kusura bakmayın, yapacak bir şey olmuyor bazen, elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Oyun Kolik Yusuf Parlakmaya abi beni ziyaret eder misin demiş. Oyun Kolik Yusuf notunu aldım kardeşim. Ada ziyaretleri yapacağım yakın zamanda, yine yarın belki olabilir, bilmiyorum. Muz Otto demiş Emrullah. <laughs> Demiş ki abi ben bu arada Otto çifte yumurtası objesiyle aldım. Genel, genelde aynı ejderlerin öyle alıyorum. O yüzden obje varsa gereksiz yere harcama demiş. Evet ben de onu denemiştim geçen videoda kardeşim. Objeyi aldım ve olmadı. Bilmiyorum izlediysen o videoyu. Objeyle de bana iki tane farklı bir yumurta çıkardı. Emrullah havuç Otto demiş. <laughs> Abi gladyatör hayırlısı olsun. Ben de gladyatör var demiş Onur kardeşim. Eyvallah. Onur demiş ki abi ben ayın ejderini kırkıncı seviye yaptım. Büyüleme de yapmaya başladım. Bu arada ay ejderini ayın ejderi diye bir ara ben de yap, yapmıştım. Elementleri şunlar, efsanevi gölge ışık demiş ayın ejderi için Onur. Ve Editman Studio sonuncu demiş. Yeah <laughs> dedim ben de kardeşim. Olsun, sıkıntı yok. Abi üzdün yorumlar neden okumadı demiş. Arkadaşlar açıklamamı yaptım az önce. Valeon abi geç geçmişi nasıl alabilirim lütfen söyler misin demiş. Markette satılıyor kardeşim. Gidip oradan yapıştırabilirsin. Maya Nilüfer demiş. Valeon onun da notunu aldım. Senin zaten bir tane çarkta e, çiftleştirmen var. Valeon hepsi bir tane koyabiliyorum. Diğerlerini not alıyorum arkadaşlar. Vildan Ocak kardeşimiz yine yorumunu yapıştırmış. Abi dün yine zamanım yoktu, anlamıyorum. Hiç olmuyor zamanım. Normalde her videoda yorum yazmak istiyorum. Seviliyorsun kral demiş. Sıkıntı yok kardeşim. E, ne zaman zaman olursa o zaman yaz diyorum Vildan'a da. Gerçekten ama yorumları yazdığınızda ben de çok mutlu oluyorum. İnanın bana çok seviniyorum. Günay Hüseyinova abi U V gölge demiş. O da çarka koydum bugün. Yasemin Akman abi beni tekrar ziyaret eder misin demiş. Bu arada seviyorsun abi demiş. Ne demek? Onu da notunu aldım. Ziyaret edeceğim kardeşim. Bakalım Dragon Knight abi beni ziyaret etme, eder misin? İsmim Dragon Storm. Etmezsen de canı sağ olsun demiş. Eyvallah. Böyle yorumlara gerçekten mükemmelsiz arkadaşlar. Ama ben tabii ki kardeşimi ziyaret edeceğim. Bir sonraki ada videosunda notunu da aldım, yapıştırdım not defterime. Efe Serin abi hayırlısı olsun demiş. Teşekkürler kardeşlerim, teşekkürler. Sizleri gerçekten çok ama çok sevdiğimi buradan söylemek istiyorum. İnanın bana yine güzel bir, mükemmel bir oyun oldu. <laughs> Yani oyun da oyuna dön diyor. Oyundayız şu an zaten arkadaşlar. Böyle adamızı da ufaktan böyle gösterelim. Burada da yavaştan sonuna gelmek istiyorum videomun. Yanlış bir şey yaptıysam beni affedin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan varsa lütfen abone tuşuna bassın. Like'ını patlatsın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan söylemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.